Arkadaşlar merhaba. Pckod ekibinden Şahin ben. İşlem yapmış olduğumuz müşteri aracımız iki bin sekiz Allure, e, galiba Dynamic paket. E, aracımızda halihazırda şerit takip, acil fren, e, navigasyon ama sekiz inç olarak da navigasyon vardı. Müşterimiz, e, aracıyla bayağı bilgilenmiş. E, çok güzel ses sistemi yapmış ve ses sistemine uygun direkleri falan değiştirmiş. Güzel amfi ayarlarını koymuş. E, dışarıda da birazdan göstereceğim. Biraz şunu falan biraz kısayım ben. E, dışında da güzel makyaj yapmış. E, bu işlemleri bittikten sonra bize ulaşıp eksik donanımını tamamlamamızı istedi. Aracımızda az önce bahsetmiş olduğum gibi halihazırda eski, e, sekiz inç ekranda navigasyonu vardı zaten aracımızın. E, müşterimiz on üçe geçmek istedi. Çünkü bir önceki nesildeki, yani orijinal navigasyonu teybinde sorun varmış. Servis de çözmemiş. Kullanıcı hatası deyip, e, baştan sağma yapmışlar arabayı. E, yanlış bilmiyorsam on dört bine yakın bir fiyat çıkartmış servis. E, o da arkadaş da bizim, e, on üç navigasyon yaptığımızı görünce bize ulaştı. Kendisinin aracına, e, sekiz inç ekranı söküp on üç ekran taktık. E, aracımızda hayalet ekran da yoktu. Dijital çubuklu kadran vardı. Çıkan parçalar burada bir kutu. E, hayalet ekranımızı taktık. Gerekli kodlamalarını yaptık. Aracımızda bahsetmiştim, şerit takip vardı. Şerit takip menüsü. Ee, on üç navigasyon sistemini geçtiğimiz için hayalet ekranımızda navigasyonumuz. Aracımızda şerit takip, acil fren vardı ama otomatik uzun kısa far yoktu. Ee, onun kodlamasını yaptım. Şerit takip zaten vardı ama bu menüsünü ben buraya kendim açtım. Normalde buradan aç kapa. Belki bu ekrandan da kapatmak istersin müşterimiz, onun kodlamasını da yaptım. Ee, bir diğeri ise müşterimizin kendi temin etmiş olduğu aslan diş ve led far, e, montajlarını yaptık. Onu dışarıdan göstereyim arkadaşlar.
Abi. Ona kadar bir sorun olmaması lazım.
Göründüğü gibi.
Nasıl abi? Yok abi. Şey, Lafı kredi.
Az önce bahsetmiş olduğum gibi müşterimiz kendi aracıyla e, bayağı bir uğraşmış. Birçok yerinde viraj parça eklemiş.
Hareketlerini mi diyeyim abi?
Orijinal jantlarını komple siyah boyamış.
Girdim abi.
Burada G T S gibi bir şey yazıyor. Ön kaputta görüldüğü gibi.
Biraz biraz zaman alabiliyor abi. Biraz bekleyelim istersen.
Güzel makyajlar yapmış arkadaşımız.
Geçen sefer de aynısı olmuştu.
Arka direğin kısmını karbon fiber kaplatmış.
Şeye
Yani aracının zevkine göre döşemiş. Görüldüğü gibi koltuklarının döşemesini değiştirmiş. Ee, biz de eksik donanımını tamamlayınca e, şu an arabası tam istediği konuma geldi arkadaşlar. Yapmış olduğum ama unuttuğum bir özellik var mı diye bakıyorum. Şu an halihazırda yok gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü çok işlem yaptığımız için. Arıza bildirim ekranı açtık zaten bu arabaya. Ee, ayarlar simgesine bastığımızda yol bilgisayarının aktifini yaptık. Ee, keşke aklıma gelmedi arkadaşlar. Direkt montaja başladığımız için e, önceki halinde biraz resmini ve videosunu çekseydim daha güzel olurdu. Ama zaten bu aynı paketten sahibinin nokta com'da var. Ee, nasıl eski halini merak eden oradan bakabilir. Çubuklu kadran sekiz inç ekran vardı. Şu an G T paketteki e, on üç ekranı taktık aracımıza. Halihazırda da kadranımızı taktık. E, çok da güzel oldu. E, mesela şu biraz abartılı olmuş. Benim sürüş alanımı bozar bu mesela. Ben bunu taktırmazdım arabam ama müşterimiz zevki daha güzel ama burada çıkıntısı var. E, müşterimize hayırlı olsun diyelim. Aracını güzel günlerde kazasız belasız kullanması dileğiyle. Ee, yeni videolar için bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Başka videolarda görüşürüz. Allah'a emanet, esen kalın.